İzlemeden önce beğenip yorum atıp arkadaşlarınıza paylaşırsanız, herkese ulaşırsa çok çok sevineceğim arkadaşlar. Şimdi konumuza bir giriş yapalım. Rasyonel sayı için tam sayıları bir hatırlayalım. Neydi bu tam sayılar? Arkadaşlar, doğal sayılar sıfırdan başlardı. Fakat tam sayılar, eksi sayılar ihtiyacımız var. Şimdi sen zeminin üstünü belli bir sayıyla gösteriyorsun. Fakat zeminin altını neyle göstereceksin? Asansörü düşün. E tabii ki eksi sayı ihtiyacımız var. Eksi bir, eksi iki ihtiyacımız var. E tamam, sıcak havayı gösterdin on yirmi dereceyle. Soğuk havayı neyle sembolize edeceksin? Tabii ki eksi yirmi, eksi otuz. O yüzden eksi sayılar hayatımıza önemli bir yer kaplıyor. Önemli sayılar. Rasyonel sayılarla ne alakası var diyeceksiniz. E, rasyonel sayılarda da eksi e, tabiri devreye girecek. Kesire benzemez rasyonel sayı arkadaşlar. Tam sayı önemli o yüzden. Rasyonel sayıyı da aynı mantıkla işleyeceğiz. Aynı tam sayı gibi rasyonel sayılarda da toplama çıkarma yapacağız. Bu bilgilerin değerini, kıymetini, ehemmiyetini, önemini anlayacağız arkadaşlar ilerleyen dakikalarda. Şimdi hatırlatma gibi de oluyor ilk döneme. Şimdi bakın, tam sayılar tam sayılar. E, sıfırdan uzaklaştıkça küçülür. Negatif en büyük sayımız eksi birdi. Anladınız mı? Aslında küçük gibi fakat eksi olduğu için en büyük sayı. Yani bir normalde küçük fakat eksi olduğu için en büyük. Eksi beş mi daha büyük? Eksi dört mü daha büyük? Evet, duydum. Tabii ki eksi dört daha büyük arkadaşlar. Sıfıra daha yakın. Bu mantıklı düşüneceğiz. Ee, biliyoruz pozitif sayıları da zaten biliyoruz. yirmi ondan büyük olduğunu herkes biliyor zaten. yirminin ondan büyük olduğunu. Aa, böyle deyip de ters yazmam peki. Tamam, çok güzel. Devam edelim. Mutlak değeri de bir hatırlatacağım. Arkadaşlar mutlak değeri ben çamaşır makinesi diyordum. Çamaşır makinesi ne yapar? Eksi kirli kıyafet olsun. Artı da temiz kıyafet olsun. Kirli de atsan temiz çıkartır. Temiz kıyafet de atsan temiz çıkartır. Mutlak değerin önemi bu. Ee, hep artı çıkartıyor görüyorsunuz. Çok güzel. Geldik aşağıdakine. Mutlak değer ne demektir biliyor musunuz? Bir sayının sıfır noktasına uzaklığı sembolize ediyor. Mutlak değer bizim için uzaklık sembolize ediyor arkadaşlar. Ee, sıfır noktasına uzaklık. Bak buna da tanım olarak vermiş olalım. Evet, geldik şu soruya bir bakalım. Şimdi önce parantez içinde yapacağız değil mi? Bakın aşama aşama yapalım. dört artı diyorum. Şimdi hangisi güçlü? yedi mi güçlü, on bir mi? Tabii ki on bir güçlü, eksi kazanır. E, zıt olduğu için çıkartın. dört olur değil mi? Eksi dört olur. Bakın eksi dokuz oldu. Şimdi artı dört ile eksi dördün toplamı bir sayının tersiyle toplamı sıfırdı. İçeride eksi dokuz kaldı. E bu eksi dokuz kirli çamaşırı attın. Mutlak değer hop yıkadı. Tertemiz bir artı dokuz çıkardı size.
Yavaş yavaş yaklaşıyoruz arkadaşlar. Heyecan artıyor. Yavaş yavaş rasyonele giriyoruz. Bir bakalım. Ee, rasyonel. Her tam sayı aslında bir rasyonel sayıdır. Ne demek istiyorsun hocam? Bak şimdi ne demek istiyorum. Eksi iki bir tam sayı değil mi canım? E payda da gizli bir var. Gördün mü? Aslında bu bir rasyonel sayı aynı zamanda. Rasyonel sayı e, kesir gibi bir şey. Kesirle aynı şey aslında. Kesirleri biliyorsunuz. Birazdan hatırlatacağım zaten. Sadece rasyonelin farkı eksi sayıların girmesi ve tam sayıların bir rasyonel sayı olduğunun hatırlanması. Sıfır da bir rasyonel sayı, altında gizli bir bir var. yedi de bir rasyonel sayı, altında gizli bir bir var. Eksi on bir de bir rasyonel sayı, altında gizli bir bir var diyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi rasyonel sayıdır. Bunlara ne diyeceğiz? Rasyonel sayıdır aynı zamanda diyeceğiz. Unutmayın bunu sakın. Sorularda çıkar öncü olarak. Eksi iki rasyonel midir? Hop doğru kabul edeceksin. Mesela beş rasyonel midir? Doğru kabul edeceksin. Bunun notunu tutalım, aklımızda kalsın. Şimdi kesirle bir hatırlatma yapayım. Evet, pizzamız var. Çok da lezzetli görünüyor. Canımız da çekti açıkçası. Şimdi üç parça yediğimizi düşünelim. Tamamının kaçta kaçını yedik? Hadi dilimlerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz dilim var. üçünü yersem üç bölü sekiz yedim değil mi ben? Şu parçaları yersem pastanın üç bölü sekizini yedim. Aslında bu bir kesir ve bu aynı zamanda bir rasyonel diyeceğiz arkadaşlar. Rasyonel sayıdır. Bak burada bir dilimini yemiş. Kaç dilim ki pasta? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on dilim. Bir dilimini yerse bir bölü on. Dur. Aynı zamanda bunlar rasyonel sayıdır diyeceğiz. Şimdi tanımsızlık durumlarını hatırlatayım. Ne zaman tanımsız oluyordu? Payda sıfır olamazdı. Mesela yedi bölü sıfır tanımsızdı. Çünkü payda arkadaşlar sıfır olamaz. Bunu unutmayalım ama pay sıfır olabilir. Yani yedi dilim pastadan sıfır dilim yiyebilirsin. Bak bunu da böyle aklınızda tutun ama olmayan bir pastadan, yani sıfır dilimlik bir pastadan nasıl yedi dilim yiyeyim ben? Olmaz ki. Ve pay ve payda olarak da göstereyim. Payda şöyle kodlayalım. Payda son harfi ne? A aşağı. Payın son harfi ne? Y yukarı. Yukarı pay, payda aşağı. Mesela sıfır bölü yedi yazdın. Pay sıfır dilim yiyebilirsin yedi dilimden. Olur, tanımlıdır ama yedi bölü sıfır tanımsızdır. Payda sıfır olamaz diyeceğiz. Şimdi biraz denk kesirlere bakalım canım. Ee, şimdi görüyorsunuz aslında hepsi yuvarlağın yarısı değil mi? Çemberin yarısı dolu aslında değil mi? Hep dairelerin yarısı dolu. Fakat parça sayısı farklı canım. Burada iki parçadan birini yemişsin gibi düşün. bir bölü iki. E şimdi denk oluyor çünkü eşit alan kaplıyor. Bakın tüm daire dilimlerin yarısı. Burada dört dilimden iki dilim yemişsin. iki bölü dört denktir. Bakın kaç dilim var? altı dilimden üçüne denktir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz dilimden dördü.
E, bunların her biri birbirine denk. Bakın aslında iki ile çarpıyorsun gibi düşün bunu. iki bölü dörde denk oluyor. Hemen bir bölü iki üç ile çarpayım bak. Çarpı üç çarpı üç de üç bölü altı oluyor. Görüyorsunuz buna tekabül ediyor. Devam edelim. dört ile çarpalım hem payı hem paydayı. O da dört bölü sekize tekabül ediyor. Hepsi birbirine denk oluyor. Evet, denk kesirler kümesini gösterdik. Geldik rasyonel sayılara. Rasyonel sayılar Q harfiyle gösteriliyor arkadaşlar. Unutmayın, bu rasyonel sayının sembolü ve e, bir tam sayı olacak şekilde n ve n, pay ve payda yani n sıfırdan farklı olacak şekilde tanımlı tüm e, kesirleri rasyonel sayı olarak tanımlayabiliyoruz. Şimdi gelelim tam sayılı bir kesir bileşik kesire çeviriyor. Tam sayı adı üzerinde tamı var, tam kısmı var. Nasıl bileşiğe çeviriyoruz arkadaşlar? Önce paydayla çarpıyorsun, sonra payı ekliyorsun. Yani üç kere beş, on beş, ikiye ekle on yedi bölü beş. Hemen farklı bir örnek veriyorum. Lütfen durdurup siz yapın. üç tam dört bölü yedi. Hemen çevirir misiniz canım? Bekliyorum, hepinizi bekliyorum. Haydi bakalım. Evet, doğru çözdünüz umarım çoğunuz. Tekrardan beni açtınız. üç kere yedi yirmi bir. dördü de ekledik. yirmi beş bölü yedi oldu arkadaşlar. Bu neymiş? Tamı bileşik kesir çevirme. Bu bizim bileşik kesirimizdir. Pay, paydadan büyükse bileşik kesirdir. Şimdi gelin tam tersini yapalım. Bileşik kesire tam sayılı kesir çevirelim. Bunun için de daha çok bakkal bölmesini kullanıyoruz ya da paydayı on, yüz, binin katları yapmaya çalışıyoruz. Tamam mı? Ee, bileşik kesire e, çevirirken. Şimdi pardon, bileşik kesir, tam sayılı kesir çevirirken sadece bakkal bölmesi yapacağız. Bakın ne demek istedim. Şöyle on dört bölü dört verdi ya bize, hemen bakkal bölmesi, yani on dört bölü dört diye yazacaksın. Çok güzel. Şimdi anlatınca hiçbiriniz kaçırmayacaksınız. on dördün içinde dört kaç kere var? üç kere var. üç kere dört on iki. Çıkardım iki. Dur bekle. Kaç tam oldu? üç tam. Çünkü tam üç kere dört var. üç tam. Sonra aşağı yukarı, yukarıyı aşağı yazacaksın. Ne demek istedin hocam? Aşağıda iki var. ikiyi hemen yukarı yaz, iki. Yukarıda dört var. dördü aşağı yaz. üç tam iki bölü dört olarak yazılabildi, görüyorsunuz. Birazdan bir sonraki sayfamızda örnekler var. Göreceğiz zaten. Şimdi hadi canım bunu bileşiğe çevirelim. Durdur kendi yap. Durdur kendi yap. Bekliyoruz. Şimdi durdurdunuz, açtınız. Devam ediyoruz bakalım.
Şimdi üç ile beşi çarpacağız on beş. iki ekleyeceğiz on yedi bölü beş. Bunu yaptık. Gelin bunu da yapalım. Eksili olunca ne yapacağız hocam? Eksiye dokunma, görme, tamam mı? Normal çarp. üç kere beş on beş. ikiyi de ekle. on yedi bölü üç. Bak payda aynı kalıyor. Paydaya dokunmuyorsun. Eksiyi de pat unutmuyorsun. Çok güzel. Hadi bunu tama çevirelim. Durdur kendin yap yine. Evet. Beni tekrardan açtınız. Hadi yapalım. yirmi biri dörde bölüyorum. Kaç kere var? yirmi birde dört tam tamına tam tamına beş tane var. E, artık da kalacak. Onu kalan da göreceğiz zaten. dört kere beş yirmi. Kaç arttı? bir arttı. Tam kısmı ne? beş tam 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 tam. beş tam. Aşağı yukarı yukarı aşağı. Aşağıda bir var. Onu yukarı. Yukarıda dört var. Onu aşağı. beş tam bir bölü dört yaptı. Evet. Rasyonel sayı, e, pardon. Sayı doğrusunda rasyonel sayıları ifadeleme konusunu anlatacağım şimdi. Soru üzerinden anlatacağım. Çok net anlayacaksınız. Evet, sayı doğrumuz var. sıfır, bir, iki diye gidiyor canlar. Şimdi aralıklarımıza bakalım. Bizi ne ilgilendirecek biliyor musun? Sadece aralık. A ne ile ne arasında? iki ile eksi iki ile bir arasında ya. Diğer yerlere bakma. Şuraya noktalı çizgini çiz. Burayla uğraşacağız. Şimdi hocam eksi bir, eksi iki arasında hangisi tam diye soracaksın canım bana. Nedir bunun kuralı biliyor musun? Sıfıra yakın olan her zaman tam kısmı olacak. O zaman tam kısmı eksi bir mi eksi iki mi? Tabii ki eksi bir tam. Paydaya ne yazacaksın? Kaç parçaya ayrılmışsa üç parçaya ayrılmış üç yazıyoruz. Sıfıra yakın yerden sayacağız, tamam mı A'yı bulurken? bir, iki. Bakın eksi bir tam iki bölü üç yaptı A. Bunu da hemen bileşiğe çevirelim. Payla paydayı çarpacağız bir. bir kere üç, üç. ikiyi de ekledim beş. Yani eksi beş bölü üç olacak. Tamam. Şimdi geldik ikinci aralığa. Bak o B'yi de şöyle yeşille göstereyim. Eksi bir ile sıfır arasında. Tam kısmı ne hocam? Yok ki sıfıra yakın sıfır tam. Ee, kaç parçaya ayrılmış? İki parça. Payda ayrılan parça sayısı olacak. Hemen sayıyoruz. Bir çizgi var. Sıfırdan itibaren say bir. Yani B bir bölü iki. Tamam ama eksi bir bölü iki. Sıfırın sol tarafı her zaman eksidir. Sağ tarafı her zaman artıdır. O yüzden eksi bir bölü ikiyi gördük. Gösterilmeyeni soruyor. Bu gösterilmiş. Tamam. Şimdi C'yi bulacağız arkadaşlar. Hadi onu da pembeyle göstereyim. Şöyle aralığı buluyorum. Tam kısmı ne? Sıfıra yakın olan. E sıfırın kendisi var. Tam kısmı yok. Payda neydi? Kaç parçaya ayrılmışsa. İşaret ne? Sıfırın sağında artı. Paydayı sayalım. bir, iki, üç, dört parça ayrılmış. Payda dört. Sıfırdan itibaren sayıyorum. bir. bir bölü dört var mı? Var. C bir bölü dört. Geldik D'ye. Onu da e, siyahla göstereceğim. bir ile iki arası. Tam kısmı ne canım? Sıfıra yakın olan hangisi? bir mi iki mi? Tabii ki bir. bir tam olarak yazıyorum o yüzden. Payda kaç parçaya ayrılmış sayalım. bir, iki, üç, dört, beş parça ayrılmış. Payda beş. Nereden itibaren üst kısmı sayacaksın? Sıfıra yakın olan kısımdan. Yani kaç çizgi var? bir, iki çizgi var. O yüzden iki yazacaksın. bir tam iki bölü beş. Hadi hemen bileşiğe çevirelim.
bir kere beş, beş, ikiyi de ekle yedi bölü beş, o da var. Hangisi yok? A şıkkı yok. Çünkü eksi beş bölü üç var. yedi bölü üç yok. Eksi yedi bölü üç yok. Cevap A. Geldik sıradakine. Hangisi doğrudur diyor. Şimdi hocam şimdi eksi bir bölü dört için sıfırın bir kere sol tarafı olacak. Aa, bakıyorum hepsi de sol tarafı. Buradan eleyemedim. Şimdi bir bölü dört için dört parçaya ayrılması gerekiyor. Bakalım bir, iki, üç, dört parçaya ayrılmış olur. bir, iki, üç, dört parçaya ayrılmış. Tamam. O hepsi dört parçaya ayrılmış. Buradan da eleyemedim. Aa, nereden eleyeceğim o zaman? Nereden e, saymaya başlayacaksak oradan eleyeceğiz. Bir sayacağım ya, nereden başlayacağım? Sıfıra yakın yerden. Sıfıra yakın yer neresi? Burası. İşte A şıkkı sağladı. Gördünüz mü? Sıfıra yakın yerden bir çizgi çiziyorum. Burası bir bölü dört oluyor. Cevabımız A şıkkıdır. Devam edelim. Hemen şuna bakalım. Sayı doğrusunda göstereceğiz canım. Tam kısmı eksi bir. O zaman eksi bir ile eksi iki arasında hepsi zaten öyle. Eleyemedim. beş parça ayrılacak. bir, iki, üç, dört, beş. E hepsi de beş parça. Yine eleyemedim sanırım. Şu kaç parça? bir, iki, üç, dört, beş. Ha, buradan eledim. beş parça olacak. Payda beş ya bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya ayırmış. Hayır. Elendi. Aşağıdakine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da altı parçaya ayırmış, elendi. Ya A ya B cevap. Hangisi, gelin bakalım. Şimdi iki sayacağım değil mi? Pay iki. ikiyi nereden sayacaksın? Eksi bire yakın yerden. Şimdi bir bu. Bak bu bir. Bu da ikinci çizgi. Buraya gelmesi lazım. Ama sen üçüncü çizgiye koymuşsun. üç yazman gerekiyordu üstüne. Elendi. İşte çok güzel bir şekilde cevabımız B çıktı. bir, ikinci çizgide çok güzel. Bu bir, bu iki, pay iki. Eksi bir tam kısmı, payda da beş, cevabımız B şıkkıdır. Evet, geldik e, paydayı on, e, ondalıklı sayıya çevirme. Rasyonel sayıyı nasıl ondalığa çeviririz? Başlığımız rasyonel sayıyı ondalıklı sayıya çevirme. Birinci kural paydayı on yapma. Bakın altı bölü beş payda on yapılabiliyor değil mi? Neyle çarparsak on olur? iki ile. Hem payı hem paydayı çarpın. on iki bölü on yaptı. Hemen çevir. Ne kadar sıfır varsa o kadar virgül var. bir nokta iki olarak görüyorsunuz. Yukarı bir nokta iki oluyor. Çok güzel. Bir örnek de ben vereyim. yedi bölü beş. Nasıl ondalığa çeviririz? Hemen iki ile çarparsın. on dört bölü on olur. O da bir nokta dört olur. Peki e, sana e, üç bölü yirmi beş versem bunu on yüz bin yapabiliyor musun? Evet. Bak şimdi dört ile çarpınca ne oluyor? yüz oluyor. Hem payı hem paydayı çarpacaksın. on iki bölü yüz oldu. E, iki sıfır var. iki virgül kaydıracaksın. Bak kaydırayım yeşille. bir, iki. Yani sıfır nokta on iki olacak.
Devam ediyoruz. E, yirmi. O payda yirmi. Bu da yüz yapılıyor. beş ile çarpınca yüz oluyor. Hem pay hem paydayı çarpacaksın. otuz beş bölü yüz oluyor. Değil mi? E, şimdi iki sıfır var. iki virgül kaydıracaksın. O da sıfır nokta otuz beş oldu cevabımız. on, yüz, bin yapabiliyorsan yapacaksın ondalığa çevirirken. Yok ben yapamıyorum, yapmak istemiyorum diyorsan senin imdadına bakkal bölmesi yetişiyor. Şimdi bak bakalım. üç bölü beş. Hocam ben on, yüz, bin yapmak istemiyorum. Yapma o zaman. Hadi gel bakkal bölmesi yapalım. üçü beşe böleceğim. üç beşe bölünmez. Şimdi yanına sıfır koyman gerekiyor. O zaman otuz bölünür. E buraya da sıfır koyacaksın. Hop. otuzda beş kaç tane var? altı tane. Bak hiçbir şeyle uğraşmadan rahat gördün mü? Nasıl sıfır nokta altıyı gördün. Bu kolayına gelirse bunu yaparsın. Çok güzel. Anlaşıldı sanıyorum ki. Geldik buraya. bir bölü dört. Hocam ben on yüz bin yapmak istiyorum ama yapmak istiyorum diyenler de olabilir. dört kere yirmi beş yüz değil mi? Hem payı hem paydayı çarp. Eksi yirmi beş bölü yüz oluyor. iki sıfır var. iki virgül kaydıracaksın. Bak eksi iki virgül kaydırınca sıfır nokta yirmi beş oldu. Bu birinci yol. Yok bundan yapmak istemiyorum. Tamam o zaman gel biri dörde bölelim. birde dört yok. Buraya sıfır atarsan buraya virgül koyacaksın. onda dört kaç kere var? iki kere. iki kere dört sekiz. iki kaldı. ikide dört yok. Bir sıfır attın. beş dedin sıfır virgül yirmi beş. Eksisi de vardı. Eksi sıfır virgül yirmi beş. İki yolda sağlar. yedi bölü dokuz. Hadi hemen yapalım. yediyi dokuza böl. yedide dokuz var mı? Yok. Hemen sıfır atacaksın. Buraya da sıfır koyacaksın. dokuzda kaç kere var? yedi kere dokuz altmış üç. Çıkar ne kaldı? yetmiş yedi. yedide dokuz yok. Yine sıfır attık. yedi, yetmiş. Aa, yedi, altmış üç. Bu sürekli böyle devam ediyor. Sürekli, sürekli, sürekli. sıfır nokta yedi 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 olur. Birazdan ne demek istediğini anlatacağım. İşte e, bu şekilde. Ondalığı da nasıl rasyonel yazarız? Arkadaşlar bak şimdi bir nokta iki. Ne kadar virgül kaydırırsam o kadar sıfır diyordum ya bak. Bir virgül kaydırınca sayı tam oldu. Sayı tam olunca on iki bölü on oldu. Aşağıya da bir sıfır koydum. üç virgül on dört için iki virgül kaydıracağım ya. üç yüz on dört oldu. iki virgül kaydırmak demek iki sıfır demek. üç yüz on dört bölü yüz oldu arkadaşlar. Bu da ondalığı rasyonel. Tam tersi yapmaydı. Geldik devirli sayılarımıza. Şimdi devirli sayılar için nasıl rasyonel yazacağız? Başlık devirli sayıları rasyonele çevirme. Kuralımız şu: sayının tamamı, sayının tamamı eksi devretmeyen yani çizgisiz kısım bölü virgülden sonra, bunu not yazın, virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Bunu bu şekilde not alın. Şimdi ne kadar basit olduğunu örnekler üzerinde göreceğiz. Sayının tamamı yaz, eksi devretmeyen yani çizgisiz kısım bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Şimdi bakın.
Sayının tamamı ne? A değil mi? A. Eksi devretmeyen çizgisiz kısım ne? sıfır. Bölü virgülden sonra devreden yani çizgili kısım da bir tane devreden var dokuz. Cevabımız A bölü dokuz oldu. Gördünüz mü? Sayının tamamı nedir? yedi. Devretmeyen bak sıfır. Çıkartıyorsun. Bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. Devretmeyen yok ki. yedi bölü dokuz oldu. Gördünüz mü? Burada örneği var. Bunu not olarak yazın lütfen tek tek. Sayının tamamı. Mesela şurada bakın sayının tamamı yirmi bir. Devretmeyen çizgisiz olan kısım sıfır. Onu çıkartıyorsun. Böyle virgülden sonra iki sayı devretmemiş mi? iki tane dokuz koyuyorsun, bitti. yirmi bir bölü dokuz. Notunu, örneğini yazın. Örneklerim üzerinden daha net açıklayacağım. Mesela şu. O, rasyonel olarak hadi ifade edin. Durdurup kendiniz yapın. Ben şimdi yazacağım. Sayının tamamı. Eksi devretmeyen sıfır bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. Şimdi bakın bir tane devretmeyen var, var. Bir tane devreden var. Devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Yani doksan oldu. on üç bölü doksan. Hadi sıradakini de siz yapın. Arkadaşlar durdurun. Kendiniz yaptınız. Şimdi beni dinleyin. Sayının tamamı yüz kırk iki. Devretmeyen çizgisiz kısım da sadece bir var. Bölü, şimdi paydada virgülden sonrası beni ilgilendiriyor. Virgülden sonra iki tane devretmiş, gördünüz mü? iki tane dokuz. Cevabımız yüz kırk bir bölü doksan dokuz olacak. Hadi sonuncusunu da yapalım. Sayının tamamı beş bin yüz kırk üç. Eksi çizgisiz kısım. Çizginin olmadığı kısım bak elli bir. Bölü şimdi virgülden sonrası beni ilgilendiriyor. Bak virgülden sonra devreden kaç? Devreden iki sayı var. Yani iki tane dokuz. Devretmeyen kadar sıfır. Bir tane sayı devretmemiş, sıfırı koyduk. Hadi beş bin yüz kırk üçten elli biri çıkartalım. iki kaldı. Ee, beş bin doksan iki oldu. beş bin doksan iki bölü dokuz yüz doksan cevabımız olacaktı. Geldik aşağıya arkadaşlar. Hadi bakalım bunun arasında kaç tane tam sayı var? E şimdi nereden bileyim? Hemen bunu bakkal bölmesiyle ondalığa çevirin bakalım. on iki bölü beş dedim. iki kere beş on. Fix sorudur bu, çok önemli. Yazınıza çıkabilir. iki oldu. Ee, şimdi ikide beş yok değil mi? Buraya sıfır atacaksın. O zaman buraya da virgül koyacaksın. dört kere beş yirmi yaptı. iki nokta dört oldu bu. Hadi şunu da yapalım. Eksili bu, dikkat edin ama. Eksiği hemen yazın ki şaşırma olmasın. on beşi ikiye bölelim. iki kere yedi on dört çıkardım. bir kaldı. Yanına sıfır attım, virgül attım. yedi buçuk oldu. Eksi yedi buçukla şimdi sayı doğrusu çizeyim. Eksi taraf burada taraf. Eksi yedi buçukla iki nokta dört arasında ne var? Hadi şimdi bakalım. Tam sayı olarak. Şimdi buraya doğru küçülüyordu değil mi? Yani buraya eksi yedi gelir. Eksi altı gelir. Eksi beş gelir. Eksi dört gelir. Eksi üç gelir. Eksi iki gelir. Eksi bir, sıfır, bir, iki gelir. üç gelir mi? Hayır. Çünkü üç bu tarafa taşar. Bak burada ya da eksi sekiz taşar. Buraya doğru büyüyor ya. Yani tam bu aralıkta kaç sayı var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. Sıfırı aman unutmayın.
Geldik aşağıya, ondalık göster diyor. Hemen bakkal bölmesi on sekizi on bire böleceğiz. bir kere on bir, on bir çıkartın. yedi kaldı. yedide on bir var mı? Yok. Hemen yanına bir sıfır sıfır atınca hemen bir virgül altı kere var değil mi? altmış altı çıkart, ne kaldı? dört kaldı. dörtte on bir var mı? Yok. Hemen sıfır attım. üç kere var değil mi? üç kere otuz üç yaptı. Çıkar yedi. Aa, yine yedi oldu ama bu. Bak şimdi bu terslikte bir iş var. Yine sıfır koydum. altı kere var. altmış altı. Aa, çıkardım. Yine dört oldu. sıfır koydum. kırkta on bir. üç kere var. otuz üç yaptı. Çıkardım. Aa, yine yedi. sıfır koydum. altı. altmış altı çıkardım. Aa, yine kırk. kırkta yine üç. Bak bu hep sonsuza kadar tekrar ediyor. Yeter artık. Hangileri tekrar ediyor? Hep altmış üç, altmış üç, altmış üç, altmış üç. Bak devredene çizgi koyacaksın. bir nokta altmış üç tekrar ediyor. Bak çizgi. Devreden bu demek aslında. Tekrar edene çizgi koy demek. Pekala, cevabımız B şıkkı oldu arkadaşlar. Geldik rasyonel sayılarda sıralamaya. Pay ve paydaya bakacaksınız. Payda eşitse paydası, e, payları eşitse yani üstler eşitse mesela bir bir ise pay, paydası da üçe iki ise paydası büyük olan küçük oluyor. Yani bir bölü üç küçüktür bir bölü iki diyeceğiz. Peki hocam hocam paydaları eşitse diyelim ki yedi yedi üçe beş payı büyük olan büyük. Bak normal beş üçten büyük büyük yazacaksın. Sadece paylar eşit olursa payda da tam tersi olacak. Bunu lütfen not alın, yazın, tekrar edin, okuyun, durdurun, tekrar başa sarın, dinleyin, dinleyin, unutmayın, kafanıza yazın. O zaman bakalım. Şimdi bu sayıları sıralayacakmışız. Ne pay eşit ne payda eşit. O zaman payda eşitleyelim. üç, dört, beş kaçta buluşuyor? Bakınız altmışta buluşuyor. Bunu yirmi ile, bunu on beş ile, bunu da on iki ile çarpacağız. Hem pay hem paydayı çarpacaksın. yirmi kere iki kırk bölü altmış. Ee, on beş kere üç kırk beş bölü altmış. kırk sekiz bölü altmış. Sıralarsak ne oluyor? Hangisi büyük olur? Tabii ki kırk beş bölü altmış. kırk beş bölü altmış büyüktür. Pardon, en büyük kırk sekiz, sonra kırk beş, sonra kırk. Bakın bu şekilde sıraladım. Fakat her zaman sayının orijinalini yazmanız lazım. Şıklarda orijinali olur. kırk sekiz bölü o altmışın orijinali ne? dört bölü beş. kırk beş bölü altmışın orijinali ne? üç bölü dört. Bunun orijinali ne? iki bölü üç. Yani sayılarımız böyle sıralanıyormuş. Şıklarda bu olur. Bunu göremezsiniz. Devam edelim. Evet, geldik buna. Rasyonel sayıları sıralayalım. Hadi şimdi hemen paydaları eşitleyelim. Kaçta eşitleniyor? Ha, paydayı eşitlemek zor. Üstleri eşitlemek daha kolay. Görüyor musunuz? Hepsi dörtte eşitleniyor. biri dört ile çarparsak dört, iki, iki ile çarparsak dört, bu da bir. Hem pay hem paydayı çarpıyoruz. dört bölü on iki. E, dört bölü on. Sonuncusu da dört bölü yedi. Paylar eşitse paydası büyük olan en küçük. E, paydası büyük olan on iki. Bu en küçük, gördünüz mü? Tam ters mantık. Sakın karıştırmıyoruz.
O zaman orijinalini çevireyim. Orijinal halini her zaman yazın. dört bölü on ikinin orijinali bir bölü üç küçüktür. dört bölü onun orijinali iki bölü beş küçüktür. dört bölü yedi. Cevabımız işte bu oldu. Geliyoruz, e, buraya. Pozitif ve negatif sayıları sıralamaya. Po-, şunu unutmayın, not alın. Pozitif sayılar her zaman negatif sayılardan büyüktür. Şu da, e, negatif sayıları sıralarken unutacağız. Pozitif gibi sıralayacağız, sonra yön değiştireceğiz. Şimdi ne demek istedim ben? Bakın, şimdi burada sıralama yaparken önce payda eşitleyelim. E, kaçta eşitlenir? beş, dört ve sekiz. kırkta eşitlenir. beş kere sekiz kırk, dört kere on kırk, bu da beş kere sekiz kırk. Hem payı hem paydayı çarpın. iki kere sekiz o on altı bölü kırk, üç kere on otuz bölü kırk, beş kere beş yirmi beş bölü kırk oldu. Şimdi canım normalde sıralasan eksiği görme canım, artı gibi düşün. En büyük hangisi? otuz bölü kırk en büyük. Sonra yirmi beş bölü kırk gelir. Sonra on altı bölü kırk. Ama hocam eksi. Canım eksi ise o zaman hemen e, eksiği koy, yön değiştir. Eksi otuz bölü kırk en küçük olacak. Eksi yirmi beş bölü kırk en büyük. Eksi on altı bölü kırk. Gördünüz mü? Küçük olan en büyük oldu. Orijinalini yaz hocam. Eksi on altı bölü kırkın orijinali nedir? on altı bölü kırkın orijinali eksi iki bölü beştir. yirmi beş bölü kırkın orijinali nedir? Eksi beş bölü sekizdir. Eksi otuz bölü kırkın orijinali de eksi üç bölü dört. Şıklarda her zaman bu haliyle olur diyoruz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Dersimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Testlerimiz, örneklerimiz ve soru çözümlerimiz grupta paylaşılacak. Siz de üye değilseniz WhatsApp gruplarımıza girin, üye olun. Ee, Instagram'dan takip edin. Ee, derslerimizi kaldığımız yerden, e, devam edelim. Seri şe- şeklinde gelecek.